Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. TerraCVita, Terra Classic DEX'i içeren Terraport için 1 milyon dolar arttırdı. Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olun. TerraCVita, bir DeFi projesi için 1 milyon dolarlık fon topladı. Bağımsız bir Terra Classic geliştirme grubu olan TerraCVita, bir tweet'te, Terraport adlı merkezi olmayan finans projesi için 1 milyon dolar fon topladığını duyurdu. Proje, uzun süredir beklenen Terra Classic merkezi olmayan borsayı, DEX, içerecek. TerraCVita, birkaç gün önce Terra Classic'teki bir projenin 1 milyon dolarlık devasa bir fon aldığı bildirildi, diye yazdı. TerraCvita'nın yeni Terra Community'deki içeren yeni DeFi platformumuz Terraport için ilk özel satışımızda hedef finansmanımıza ulaştığını söylemek için Luncay'ını açtık. Bir TerraCVita ortağı olan Terra Casino'nun, anlaşmanın tüm ayrıntılarını henüz almadığını belirterek, ilk olarak yeni yıl arifesinde gelişmeye işaret ettiğini belirtmekte fayda var. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde, topluluk gelişmeyi heyecanla karşıladı ve grubu başarılarından dolayı tebrik etti. Aynı zamanda, bazı kullanıcılar da büyük anlaşmanın ayrıntılarını istiyor. TerraCVita'nın geçen Ekim ayından beri bir Terra Classic DEX geliştirmeyi ima ettiğini hatırlayın. DEX'in Terra Classic topluluğunun üyeleri tarafından en çok arzu edilen DApp olarak hakim olduğunu gören bir anketin ardından geldi. Kasım ayında grup, geliştirmenin yolunda olduğunu ileri sürerek önümüzdeki haftalarda bir ön satış lansmanına işaret etti. Kıdemli TerraCVita üyesi Rex Harrison Akarezi, @Reyerlerbelli, bir Kasım tweetinde DEX'in Terra Luna Classic'i fırın olarak adlandırarak yakacağını ima etti. 2 haftadan daha kısa bir süre önce grup, DApp'in 2023'ün birinci çeyreğinin başlarında piyasaya sürüleceğini söyleyerek yakın bir lansman tarihini onayladı. Grup, şu anda Terra Classic ağ üzerinde çalışan birkaç bağımsız geliştirme grubundan biridir. Kısa bir süre önce, Klasik zincir için Terra istasyonunun koruyucuları olarak Terra Rebels'ın yerini aldı. İkincisi, topluluk havuzu finansmanında 150 bin doların kötüye kullanıldığı iddiası ile ilgili tartışmalara karıştı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.